Konjonktürdeyiz, öyle bir zamandayız ki ülkemizde yatarken zam geliyor, kalktığımıza bakıyoruz gene zam geliyor. İnsanlar adeta, adeta bunu bir espri konusu edindiler. Yani bir saat önce ne zam vardı, bir saat sonra ne gelecek diye. Maalesef çok kötü bir durum yaşıyoruz. Ben diyebilirim ki bu yaşa geldim. Cumhuriyet tarihinde bu kadar beceriksiz bir hükümet görmedim. Ülkeyi bu kadar zor duruma getiren bir iktidar görmedim. Değerli arkadaşlar, ekonomimiz sefalet. Dış politikamız rezalet. Yargı zulmet. Eğitim felaket. yirmi yılın sonunda iktidarın skorboard'daki durumu tam bir hezimet. Bütün meclislerde biz geçtiğimiz haftada, bu haftada gittiğimiz meclislerde oturduğumuzdan kalkıncaya kadar gazetecisiyle, muhtarıyla, efendime söyleyeyim esnafıyla, çiftçisiyle herkesle görüştük. Taksicisiyle herkesle görüştük. Bakın size sıralıyorum Urfa'nın meselelerini. Madde bağımlılığı, gençlerimiz maalesef madde bağımlılığı has safhada. Kenar mahallelerde gidin bakın, hep e, brandalar asılmış, pankartlar asılmış, uyuşturucuyla mücadele diye. Bu sadece dil, yani lafla peynir gemisi yürümüyor ki. Bunun için elini taşın altına koymak lazım. Yani biz bazı bu konuyla ilgili insanlarla konuşuyoruz. Diyorlar ki her yıl bunu üçe beşe katlıyor. Yani bu olmaz ki, bundan nereye kadar varabiliriz? Değerli arkadaşlar, ondan sonra çocuk istismarı. Biz geçtiğimiz gün gittiğim bir muhtara fotoğraf gösterdi, video gösterdi, fotoğraf gösterdi, video gösterdi. Adam yani adeta paramparça oldu. Dilinde tüy bitti. Anlatıyor, anlatıyor, bitmiyor. Şimdi özellikle bazı mahallelerimizde daire kiraya veriliyor. Fuhuş yapılması için. Yarım saatliğine, bir saatliğine daireler kiraya veriliyor. Ya peygamberler şehri, peygamberler şehri, kadim şehir. Türkiye'nin sekizinci büyük şehrinin şimdi sanayicilikle, tarımla anılması lazım.